Kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle havuç tarator yapalım. Yapımı basit, görüntüsü de o kadar lezzetli olan bu havuç taratorumuzu şimdi hep beraber yapalım. Buyurun yapımına geçelim. Tenceremizin içine iki çorba kaşığı sıvı yağımı koyuyorum. Rendenin geniş tarafıyla kalınca bir şekilde havuçlarımı rendeledim. Havuçlar diriliğini kaybedene kadar kavuracağız. Şimdi havucu soğutalım. Havuçlar soğuğa dursun. Biz de e, sosunu hazırlayalım. E, kasemin içinde şu küçük kepçe ile yedi kepçe yoğurt koydum. İçine iki diş havanda ezilmiş sarımsağımı ilave ediyorum. Şöyle bir dolu yemek kaşığı mayonezimi de koydum. Şöyle bir fiske tuzumu ilave ediyorum. Şimdi bu karışımları karıştıralım. Evet, şimdi bu yoğurtlu sosumuz da hazır. Havucu karıştırma kasesine aldım. Şimdi hazırlamış olduğum yoğurdu ilave ediyorum. Şöyle karıştıralım iyice. Yapımı çok basit, lezzeti de o kadar güzel olan bu havuç tarator tarifini sevmeyen yoktur. Şöyle iyice havuçlara yedirelim yoğurdumuzu. Şimdi servis tabağına alalım. Havuç taratorumuz hazır. Şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.